Şöyle söyleyelim, bu bir Van sorunu değil, bir Türkiye sorunu her şeyden önce.
Evet.
Bu deprem olan olmayan her ilimiz için bina raporu istendiğinde, depreme dayalı bina raporu istendiğinde maalesef isteyenin isteğine, isteyenin işine gelene göre bazen rapor hazırlanabiliyor.
Hı hı.
Van'da olan kısımda ise şu: depremden sonra hasar gören binalarda, daha sonra oturulmasına izin verilmeyenlerde binaların hasarlı değil raporunun alındığı, hiç hasar olmayan binalarda da TOKİ'den daha rahat ev alınabilsin veya devletten yardım alınabilsin diye hasarlı raporu verildiği alenen ortadaydı.
Hı hı. Evet.
Bu her depremden sonra şehirlerimizde görülen, deprem olmasa bile büyük şehirlerimizde görülen en büyük sıkıntılardan bir tanesi maalesef.
Evet.
Bunlarla ilgili standardımız yok mu? Var. Eksik olan standardımız vardı. Bu da 2012'nin Ocak ayı itibariyle çıktı. Hatta Türkiye'de 17 ilde sadece zorunlu olan yapı denetim firmalarının zorunluluğu, bu muafiyet kaldırıldı. Bütün illere yansıtıldı Anayasa Mahkemesi tarafından. Demek ki şu anda baktığınız zaman bizim elimizde bina nasıl yapılırın çizgisi var, karesi var.
Hı hı. Hı hı.
Bina, bu 97 yılında çıktı. Bina yapılırken nasıl kontrol edilirin bir çizgisi var, karesi var, çerçevesi var. En son 2012 yılında revize edildi ve kesinleşti bütün binalar için ve şu anda 200 metrenin altı binalar hariç olmak üzere her yerde deprem dayanımı ile ilgili bina yapıldığında bunlar yasaya ve kontrole tabi. Peki, ne güzel.
Evet.
Şimdi demek ki zaten bizim ülkemizin, güzel ülkemizin en büyük probleminden bir tanesi ilgili yasanın olması ama o yasanın uygulanmaması veya kontrol edilmemesidir.
Evet.
Van'da da olan aynıdır. Bu yasa olmasına rağmen, bu çerçeve belli olmasına rağmen, herhalde bizim ülkemizde tünel yaparken, efendim havaalanı yaparken, 40 katlı bina yaparken hiç kimse güçlendirme yapacak adam yok diyemez. Demek ki bununla ilgili yetişmiş güç de olmasına rağmen Van'da yapılan bir bina dahi yapı denetim firmasının kontrolünde yapılmamıştır.
Evet. Hı hı.
Depremden bugüne kadar yapılan her türlü güçlendirme çalışması, inşaat çalışması depremle alakalı yasa dışıdır. Çünkü yasaya tabi şekilde yapılmamıştır. Belediyenin ruhsatına tabi değildir. Tamamen kaçak, göçek, il dışından gelen müteahhitlerin para kazanma hevesiyle yapmış olduğu işlerdir. İşte hocam mesela siz bana deyin ki inşaat yapın hocam, biz size güveniyoruz.
Hı hı. Evet.
Hayır efendim, öyle bir şey yok. Bana güvenmeyeceksin. Devlet bana güvenmeyecek. Benim zor altında oyunu bozacağımı düşünüp beni de denetleyecek, A'yı B'yi de denetleyecek.
Hı hı. Hı hı.
Eğer siz bu denetlemeyi yapmaz, işin aslını müteahhitin inisiyatifine bırakırsanız buradaki biraz önce konuştuğumuz parası limitli olan vatandaşımızın ya bir şey yapayım Allah aşkına cebimdeki para da bu kadar sayın müteahhit dediği zaman müteahhitin o işi nasıl yapacağını hayatta bilemezsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim deprem yönetmeliğine baktığınızda deprem yönetmeliği der ki benim için can önemlidir.
Hı hı.
Konutlarda hepimiz konutlarımızda yaşıyoruz. Ben mühendis olarak sizin canınızı kurtaracak kadar güvenli yapmam lazım binayı.
Hı hı.
Onun dışında binada ufak çatlak mı var, patlak mı var? Bina onarılabilir durumda mı depremden sonra? Eğer bu tamamsa ben sizin canınızı kurtardıysam ben görevimi yerine getirmiş olurum. Bazı özel binalarda bina güvenliği ama onun dışında kalan binalarda da can güvenliği önemlidir.
Hı hı.
Şimdi Van'a bakıyorsunuz, İstanbul'a bakıyorsunuz, Kütahya'ya bakıyorsunuz, deprem geçiren her yere bakıyorsunuz. Can güvenliği sağlanmış, binada çok ufak tefek problemler var. Kalkılmış binaya muhakkak yıkılacaktır ya da muhakkak güçlendirme yapılacaktır raporu verilmiş. Niye? Neden olduğu belli, çünkü o binanın sahibi ya da sahipleri bunu kullanarak TOKİ'den daha fazla ev alsın diye ya da bunu kullanarak devletten yardım alsın diye. Ya da tam tersi örnekler var efendim. Bina maalesef çok kötü bir örnekte göz önünde, hemen söyleyelim, otel. Daha işte sahibi yeni tutuklanan otelin binası.
Evet, evet. Hı hı.
Van depreminden sonra oraya oturulmaz dedik ama AB maalesef oturulur diye rapor çıkardığı için düşünebiliyor musunuz? Van'dan sonra oraya yardıma giden insanlar, gazeteciler, öğretmenler o binayı kullanıyor.
Orada kalıyordu. Evet.
Yani Van'dan sonra sizin, Van depreminden sonra sizin oraya yardım etsinler diye gönderdiğiniz insanlar çok önemli. Zaten başka insan yok. Tek tük bina var zaten doğru olduğu kabul edilen. Bir tanesi de sizin doğru olmayan ama doğrudur dediğiniz binanın içine giriyorlar ve oradan bu adamların cesetleri çıkıyor.
Hı hı.
Görüyorsunuz dünkü olan olay karşısında bu ölü üzerinden, vatandaşlarımızın ölüsü üzerinden para kazanmaktan başka nedir? Nasıl yapılabilir bu?
Tabii.
Nasıl hem vicdanınız buna el veriyor, hem ispiyonlamama, aman sesimiz çıkmasın, aman kol kırılsın, yeri içerisinde kalsın mantığıyla sesler çıkarılmıyor.
Hı hı.
Bunlar söylenti haline geliyor şehirde. Düşünün, burada 15 bin tane konut, 13 bin tane konut bekleyen var. 15 bin tane konut yapılıyor.
Hı hı.
Van'da bu konu ayyuka çıkıyor ve sonra sağ olsun polisimiz bununla ilgili operasyon yapıyor.
Hı hı.
Olacak şey mi Allah aşkına? Yani nasıl böyle şeylere izin veriyorsunuz? Bu aşamaya gelmeden bunları önleyemiyorsunuz. Çürük yumurtaları içinizden temizleyemiyorsunuz. Ve bu konu üzerinden, bu bir de mübarek ayda bu konunun üzerinden siz para kazanmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Ya olacak şey değil gerçekten.
Doğru, doğru.
Olacak şey değil. Kabul edecek şeyler değil.